Her şeyi kaybettik. Her şey. Hayatım merak etme, her şey düzelir. Benim soyadımı taşıyan şirketin başında bir mafya babası var şimdi. Bak sen merak etme, sorup soruşturuz. E, bu ülkenin polisi var sonuçta. Bütün evet. aileyi boğazına kadar suça batırdı. Ben bu şirketi bugünlere nasıl getirdim, sen biliyor musun? Ne oldu şimdi her şey. Çöp oldu. Keşke beni öldürseydi. Keşke gözümün içine baka baka beni öldürseydi de bana bunları söylemeseydi. Hayatım. Bak nasıl bu hale geldiyse yine el ele verip çıkarız bu işin içinden. Yeter ki sen iyi ol. Ben iyi olamam artık Firuzan. Baba. İlhan. İlhan lütfen. Defol git buradan. Baba dinle beni ne olur. Defol oldu? git dedim. Hayır baba dinleyeceksin. Yalvarırım dinle. Benim bir suçum yok ben istemedim. Mecbur bıraktılar. Nasıl mecbur bıraktılar be? Benim uçaklarımla uyuşturucu taşımasınız. bunun mecburiyeti mi olur lan? Baba polise gittim, ihbar ettim. Adamlar sıyrıldı, herifler çok güçlü. E adamlar terörü finanse ediyor. Terör mü? Güçlüdür yani. Terör. ...Türel soyadı terör örgütüyle birlikte anılacak bundan sonra. Öyle mi? Aynen öyle. Baba ne olur dinle. Ayhan, yeter. Olmaz, dinleyecek. Artık tek bir cümle bile duymak istemiyorum. Benim senin gibi bir oğlum yok. Baba yapma. Bir daha görmek istemiyorum seni. Kendi ellerimle polise teslim edeceğim seni. Baba öldürürler hepimizi. Sen öldürdün hepimizi zaten. Beni öldürdün, kardeşini öldürdün, abini öldürdün, kendi karının çocuğunu. Herkes öldürdün ulan. lütfen, lütfen sakin ol. Ya bir tek ben mi hata yaptım bu evde? Sen yapmadın mı? Adamın arabasına uyuşturucu koymadın mı? Öldürmedin mi adamı? Ben hiç kimseyi öldürmedim. Ben ne yaptımsa gücüme güç kattım. O güç sayesinde siz bugünleri gördünüz. Anladın mı? Baba yalvarırım dinle. Ah ben bunu kaydetseydim. Baba öldür ama böyle yapma. İlhan, yeter. Karışma Firuza. Karışırım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Öldürecek misin adamı? İşler bu noktaya gelmeden ben her şeyi söyleyecektim. Sen durdurdun beni. Hiç konuşma sen. Saçmalama. Bir dakika, bir dakika. Bu olanlardan senin haberin var mıydı Firuzan? Bu evde olup biten her şeyden haberin olduğu gibi bundan da haberin vardı yani. Yok artık. Firuzen ne saçma diyor bunlar? <laughs> Hayatım. Hayatım gerçekten bak. Ben gerçekten her şeyi son dakikada öğrendim. Ayrıca o uyuşturucu olayından falan gerçekten hiç haberim yok. Sana söyleyecektim. Ne zaman söyleyecektin Firuzen? Hayatım söyleyecektim. Firuzen <laughs> ne zaman söyleyecektin? Sen kalp krizi geçirdin hastaneye kaldırıldın nasıl söyleyebilirdim? hepinizin belasını versin. Oh, don't Behram Bey. Efendim. Maraşlı içeride bir şeyler çeviriyor. Milleti içeri topladı. Görüşüm yok. Tamam tamam. Seni dert etme içeriye. Dışarıya bak. Biri çıkmasın yeter. Onda sıkıntı yok. E zaten tek bir çıkış var. E o da sende. Anlaşıldı abi. Haydi. Görüyor musun bu Maraşlı'yı? Hiç vazgeçmiyor vallahi. Aslında severim ha ben böyle adamları. Ben de. Ama benim için çalışıyorlarsa. İlhan'ın süresi daralıyor Sence gelecek mi? Vallahi kendi bilir. Ya tıpış tıpış kendi çıkar o evden ya da kardeşinin cenazesi için. Bana fark etmez. Keyfi bilir. Öyle ya. Ulan İlhan, bugün de kimsenin telefonunu açası yok. Celal yeter artık ne olduğunu anlatman gerekiyor. Ya içeride insanlar delirdi, delirdi. Ne yapıyorsun sen? Resmen rehin aldım bizi buraya, farkında mısın? Rehin aldım çünkü dışarısı tehlikeli. Ya neden? Bakın, herkes de Anlamazsa güç farkındayım ama beni anlamanız gerekiyor. Dışarıda bir keskin nişancı var ve buraya izliyor. Her an ateş Ne, ne diyorsun sen ya? Evet. Ya evet. şaka mı bu? Ne? bunu anlatmak zor. Ama bana güvenmeniz lazım. Ben sizin hayatınızı kurtaracağım. Tamam mı? Güvenin bana. O zaman niye polis aramıyoruz? Polis arayamayız. Bakın içeride bir bomba var. Polis gülümse bunu zaman yaşar. Güvenin bana. Salçın olun. Güvenin. Salçın olun. Salçın olun. Salçın olun. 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 Kalın burada. Salçın olun. Kim bu adamlar? Beni vuranlar mı? Hayır daha kötüler. Abinin peşindeler. Abimin mi? Hangi abinin? İlhan abinin. Tehlikede. Öldürmek istiyorlar. Tehdit ediyorlar abini. Kahretsin haber verdin mi peki konuştun mu abimle? Yok aradım açmıyor. Hazri Bey'le konuştum ama. Yani niye insan gibi baştan açıklamadın durumu? Ne diyecektim Mağur görmüyor musun olanları? İnsanlar telaş edecekti. Dışarı çıkan ölecek anladın mı? Ne yapsaydım recam etseydim. Allah kahretsin. Öleceğiz burada hepimiz. Tamam endişe edecek bir şey yok. Kontrol altında şu an. Yılanı arıyorum. Tamam. Dur! Sen çıkmadın değil mi? İyi misin? Ah, çok canım yanıyor. Ambulans çağır. Ey başını ey başını ey. ey. başını. Geri çek kendini. Kendi geri çek. <laughs> Bekle öyle kal. Öyle kal. Gördünüz değil mi? Beni dinlemezsiniz. Başınıza gelecek olan bu işte. Eğer benim lafımdan çıkmayacaksanız arkadaşınızı kurtaracağım. Tamam mı? Tamam tamam. Allah <laughs> Yapma. Hey. Yapma. Ya seni de vurursa? Vuramaz. Vurursa istediğini alamaz. Emin misin? Eminim. Merak etme. Hiç yurttan şansını deneyeceğim. Duydunuz mu beni? Anlaşıldı mı? Evet duyduk. <laughs> Kimse bir yere kıvırdamayacak. Bir şey yok. Çok, Çok. Çok canım yanıyor. Ya, biraz daha dayanaklık. <laughs> Ah çok canım yanıyor. Tamam tamam geç Aa, bakacağız geç. Kan kaybı öleceğim? Hayır hayır, hayır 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 sevmiyoruz. Abi bir iki saatim var gel sevmiyoruz bir şey yok. Bez verin çabuk bez verin. Tamam tamam bastır. Üzerine bastır. Tamam. Aa. Üzerine bastır. Tamam. Ah. Tamam. Sakin ol. Sakin ol tamam mı? Sakin ol geçecek Ecem. sen de. Tamam. Celal ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Tamam ol, tamam dur. Şimdi Nevzat yolda halledecek. Merak etme tamam mı? Sen içeriği sakin tut tamam. yeter. Seninle tek isteğim ait. <laughs> tamam, denerim. Haydi Mahur, haydi. Eyvallah, birader. Acelem var. Çok sağ ol. Firuzan hanım bir isteğiniz var mı? Yok Nuran! Yalnız bırakın bizi! Nasıl isterseniz! Gel. İlhan! açar mısın hayatım kapıyı? İlhan. İlhancım açar mısın kapıyı? İlhan. İlhan duymuyor musun? Lütfen açar mısın kapıyı? İlhan ne olur bak yalvarıyorum, endişeleniyorum. Lütfen açar mısın? İlhan. İlhan diyorum. Lütfen açar mısın kapıyı?